Baymak Eco kombilerde arıza durumlarında ekranda A ile başlayan hata kodu belirir. Kombimiz hata kodu verdiğinde kullanıcı olarak öncelikle kombimizi resetlememiz gerekir. Resetleme sonrası arıza durumunda düzelme olmuyor ise servis çağırmamız gerekmektedir. Evet, Baymak Eco kombimiz A sıfır bir ateşleme hatası vermiş. Kombimizi resetlemek için kalorifer konum, kalorifer ayar düğmesini kapama ve R yazan tuşun olduğu bölgeye getiriyoruz. bir iki saniye bekledikten sonra tekrar eski konumuna getiriyoruz. Arıza kodu ekrandan siliniyor. Eğer tekrar arıza kodu verirse servis yardımı almalısınız. Şimdiden geçmiş olsun.